Korku ve kaygı duyguları birbirine karıştırılan iki temel duygu. Korku nesnesi bellidir, neyden korktuğumuzu biliriz. Ama kaygı öyle değil. Kaygı belirsizlikle birlikte gelen ve zaman zaman içimizde çok büyüyen bir duygudur. Kaygı duygusuyla birlikte yorgunluk, halsizlik, isteksizlik, sorumluluk almaktan kaçınma, riskli davranışları devam ettirme ya da mutsuzluk gibi pek çok zorlayıcı şeyler yaşarız. Ama kaygı öcü bir duygu değildir. Kaygı bizim düşmanımız değildir. Kaygının motive edici bir gücü vardır ama dengelenmeye ihtiyacı vardır. Kaygınızı dengeleyebilmek için sosyal destek ağlarınıza ağırlık verebilirsiniz. Arkadaşlarınızla bol bol zaman geçirebilirsiniz. Ailenizle birlikte yapacağınız güzel güzel aktiviteler çok işe yarayacaktır. Kendinizi yalnızlaştırmayın. Ama kendinizi ihmal de etmeyin. Öz bakımınıza dikkat edin. Bedensel egzersizler, nefes egzersizleri, bilinçli farkındalık egzersizleri ya da gevşeme egzersizleri kaygınızı düzenlemenize yardımcı olacaktır. Kendinize şefkatli davranın. Kendinizi üzecek, kendinizi suçlayacak cümlelerden uzak durun. Kendinize en yakın arkadaşınıza davranır gibi davranın. Bu şekilde kaygı duygunuzu diğer olumlu duygularla birlikte düzenleyebilmeniz mümkün olacaktır.